Bak bir hafta içinde yirmi çocuğun Yunanistan'da olması lazım. Liman hazır, gemi hazır, alacaklılar hazır. Bu işi batırırsanız sizi denizin dibine gömerim. Adamın biri elini kolunu sallayarak geliyor. Beş tane bostan korkuluğunu pert ediyor, çocukları alıyor. Niye? Çünkü Doğan pezevengi işi ayarlayamadığı için alelacele biz yapıyoruz ve tufaya düşüyoruz. Ama bunun hesabını verecek.
Bana kesilen ceza neyse razıyım diyor abi.
Kim?
Doğan.
Doğan mı geldi?
Yok abi, Sefer geldi.
Gıyas. Taksit taksit konuşma, adam gibi anlat.
Sefer geldi. Doğan demiş ki Nizam Bey'in emrindeyim. Bu son işten bir cezam varsa ona da razıyım demiş.
Enteresan. Ay artist.
Esra da eve dönmüş abi.
Doğan'dan önce onu bulun getirin dedim değil mi size? Kapının önünde yataydın, alıp geleydin.
Akıl edemedim abi.
Senin akıl etmek gibi bir lüksün var mı Gıyas?
Akıl etmek lüks mü abi?
Senin için lüks.